Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin hepinize. Bugün size ilk yarı skor nasıl bulacaksınız? Bunun kod şikesini paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu iyice dinleyin. Çünkü iddia oynuyorsanız para kazanacağınız, bakın kendiniz iddia oynayıp da eğer ki iddiadan para kazanamıyorsanız para kazanacağınız YouTube'da tek kişi benim arkadaşlar. Tek YouTube kanalda dürüst olarak burasıdır. Bunu da izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi size ilk yarı, birinci yarı skor nasıl bulacaksınız bunu paylaşacağım. İlk yarı 2-0. Çünkü oranı yüksek. O yüzden ilk yarı 2-0'ı seçtim sizin için. Bir de 2-2 var. 2-1'ler var. İlk etap 2-0'ı paylaşacağım. Sonra çok yoğun istek gelirse, baktığımız videolar izleniyor, beğeniliyor. Devamını istiyorsanız 2-1 ve 2-2 skorunu ilk yarının paylaşacağım. Şimdi ben normalde canlı canlı paylaşırdım ama canlı canlı paylaşmıyorum artık arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'a ücretsiz şike verdiğimde bile maç başlamadan önce video çekerim. Nasıl bulunduğunu da size gösteririm. O maçta zaten orada tutar. Bunu hepiniz izleyen ve takip edenler bilir. Yeni gelen kişiler için bunlar bilmez tabi arkadaşlar. Şimdi gelelim bugün canlı kasa grubumuza. Canlı kasa katla grubu arkadaşlar. Şimdi birincisi arkadaşlar, bana yazıyorsunuz. Bakın şu an bu videoyu izledin. İddiadan para kazanacaksın. Bu bir. Tamam arkadaşlar. Para kazanmak istiyorsunuz. Bu bir. Bu hepinizin belli bir kuralı. Bu tamam. Bu normal bir şey. Arkadaşlar, güven sorunuz varsa bana yazmayın. Bakın. Ben çoğu kişi bana, çoğunuz hatta çoğu kişi mesaj atar. Abi güven kuponu var mı? Abi maç sonu ödeme var mı? Abi nasıl güveneceğiz? Şimdi arkadaşlar, benim size verdiğim cevaplar basittir. Benden almayın. Gidip YouTube'dan başkasından alın. Dolandırın. Dolandırılın. Sonra gelin benden tekrar alabilirseniz alırsınız. Anlatabildim arkadaşlar. Bu şekilde yazanlara bu şekilde cevap veriyorum. Hani cebinizdeki 300-500 bin çoğunu soruyor arkadaşlar. Bakın şu soruda çok geliyor. Abi oynuyorsun, kendin oynayıp niye kazanmıyorsun vesaire. Örnek vereyim. Ben kendim de oynuyorum arkadaşlar. Ben size burada bir günde 100.000 TL kazanacaksınız demiyorum. Ha, istesem kazandırırım ama kazandırmam. Bakın istesem kazandırırım ama kazandırmam. Hemen nasıl kazandırırım?
Veririm böyle 3 tane skor. Atarsın 100 lira, alırsın 150 bin. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama kazandırmam. Bu birincisi arkadaşlar. Bakın ben size benim grubuma gelen hiç kimseye ben bir günde 100 bin lira kazandıracağım diye bir şey demem. Ki lakin kazandırmam da zaten arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada grubum var. Görüyorsunuz, canlı grup. Güvenen kazanır. İnadına da arkadaşlar ücretli yapıyorum gruplarımı. İnadına arkadaşlar. Ve her gün böyle kazananları paylaşacağım. Grubumdaki her gün 10 bin, 20 bin ne bastılarsa ben adamların bastıklarını bilmiyorum. Yani grubumdaki insanların kazandıkları parayı ben bilmem. İster 1000 lira basar 100 bin alır, ister 1000 lira basar 10 bin alır ya da 10 lira basar 100 lira alır. Onların kazandığı para beni ilgilendirmez. Ben grup ücretimi yani analiz, emek hakkımı alırım, kuponumu veririm, kuponum tutar, arkama yaslanır, beklerim arkadaşlar. Benim olayım budur. Anlatabildim mi? O yüzden bana geliyorsanız kesinlikle güven sorunu ile gelmeyin. Bugün grubumu göstereceğim arkadaşlar. Canlı grubumu. Bugün uçtuk. Yarın jet ski ile uçacağız. Yarın da güzel skorlar olacak. Çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Grubumuz bu şekilde. Bakın ben bu adamların hiçbirini tanımıyorum. Hepsi de güvenerek geldi. Hepsi de sağlam bir şekilde kazanıyor. Burada da YouTube'daki tek dürüst sağlam kanalda dürüst şekilde kazanan arkadaşlara hayırlı kazançlar, hayırlı geceler. Bakın şu Aydın arkadaşlar çoğunuz soruyor. Mesela benim grubumda arkadaşlar savcı da var, hakim de var, uzman çavuş da var, bilmem astsubay da var, bilmem elektrikçi de var, inşaatçı da var, çöpçü de var. Bütün mesleklerden var arkadaşlar. Anlasın. O yüzden bana ön yargı ile kesinlikle gelmeyin. Kendiniz kaybedersiniz. Sadece kazanacağınız paradan olursunuz. Olayınız bu. Bunu size başta söyleyeyim. Bugün grupta arkadaşlar bu maçımızı verdik. Yani bu kupon 4.28 orandan tertemiz kazandılar. Son kuponumuz. Bu spor benim işim. Yaparım arkadaşlar. Hemen buradan şöyle 3.65 Hearts maçı, ST Mirren maçı görüyorsunuz. Verir vermez zaten direkt gelir. Burada paylaşmışım. Bakın 1.5 üst karşılıklı gol var. Tertemiz arkadaşlar. 1000 lirada basarlar, 2000 lirada basarlar. Onun haricinde burada 4 adet bahis paylaşmışım. Rangers ilk yarı 1.5 üst. Hearts 2.5 üst artı KG artı penaltı kaçırmak. Lyon 1.5 üst. Celtic 1.5 üst. Onları da burada vermişim. Şovumuzu yapalım. Celtic, Lyon, Rangers. Dundee maçı arkadaşlar bir golünü iptal ettiler. Sadece bugün yatan tek maçım Dundee maçı. Onun da bir golünü iptal ettiler. Deplasman atmıştı.
Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yani verdiğim kuponu yetişemezsiniz bile. Verdiğim anda goller gelir. Yani şurada size yazayım. İnsanlar mesaj atıyor. Bana nasıl güveneceklermiş. Ben size gülerim arkadaşlar. Bana güvenen kazanır. Gerisine gülerim. Kendin mi yapıyorsun? Çoğunuz yapıyor. Abi ben de video çekerim. Yap kardeşim, git yap. Bana niye mesaj atıyorsun ki? Video çekebiliyorsan, kendin oynayıp kazanabiliyorsan yap yani. Öyle konuşmakla olmuyor. Yani bültene gireceksin, seçeceksin, oynayacaksın, kazanacaksın. Bak ne kadar basit. Bak ben burada kaç kişiye kazandırıyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bana kesinlikle güven sorunuyla gelmeyin. Sonra bunu vermişim arkadaşlar. 2-0 6 oranlı Porto ve 1.5 üst 1.37. Bizde oran fark etmiyor arkadaşlar. 10 oranda veririm, 50 oranda veririm, 500 oranda veririm. Burada da son kuponum tuttuğu hali paylaşmışım. 3.5, 1.5, 2.5, 4.28 oranı var. Burada da 2.06 yine aynı şekilde. Spor yapmak iyidir arkadaşlar. Burada da şu 4.64 oranın tutmuş hali. Burada da 6.31 oran verdim. Ev sahibi 1.5 üst, ilk yarı 0.5 üst ve 3.5 üst Alanya Spor. Burası da skor grubum arkadaşlar. 0-0, 1-0, 3-1. Yarın da aynı şekilde skorlarım olacak. Ayrıyetten 1-1 daha bir tane daha skorum vardı. O da geldi. O da aynı Mısır Ligi'nde 3 maç vardı zaten. 3'ü de 0 bitecek. Burada da paylaşmışım, altına yazmışım. Bir de böyle alalım. 6.31 oran ilk verdiğim kupon arkadaşlar. WhatsApp iletişim attım 0505 494 62 59. Gelelim şimdi size ilk yarı 2-0 nasıl bulacaksınız? İyice dinleyin arkadaşlar. Tek bir kodla arkadaşlar. Aslında yazan kodlar oradaki kodlar değil. Birinci yarı skoruna geldiniz. Rakamların hepsi tekse arkadaşlar bu rakamları ilk etap topluyorsunuz. Bakın ilk etap topluyorsunuz. Topladınız. 2-2 nasıl bulacağınızı da şimdi size burada anlatacağım. Hem 2-0'ı hem 2-2'yi size burada anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 5 rakamı topladık. 1, 9, 9, 1 ve 7 arkadaşlar. Bahsimiz yani topladığımız rakamlar 27 yaptı. Bu 27'nin arkadaşlar 7'sini atacaksınız. Çünkü tek rakam. Bakın tek rakam. Tek rakamı çıkartıyorsunuz. Geriye 2 kalır. 2 de 2-0 skordur. 5.99 oranı var. Ha bunu Ev sahibini oynarsınız, deplasmana oynarsınız. Bu sizin analiz yapıp bulabileceğiniz bir şey. Skor sadece bu kodlar size ilk yarı skorunu verir. Ama ev sahibi kazanır ama deplasman kazanır. Bunun farklı bir yöntemi var. Onu paylaşmayacağım. Ki 2-2 bulacaksanız ki arkadaşlar, buradaki tek sayıların toplamı 22 olması lazım arkadaşlar. Yani 2 gol ev sahibi, 2 gol deplasmana çıkması lazım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde tek rakamları topluyorsunuz. İlk yarı 2-0 ve 2-2 skoru buluyorsunuz. Topladığınızda tek rakam çıkıyorsa tek rakamları siliyorsunuz. Geriye kalan çift rakam maçın ilk yarı skordur arkadaşlar. 2-0 ve 2-2 için geçerlidir. Yarın, bugün yani arkadaşlar, bakın saat 3. Bugün ne? Perşembe. Gelelim Perşembe'ye. Türkiye, Fransa, İspanya, Portekiz, İngiltere bize yetecek zaten. Bir de Yunanistan varmış. İngiltere 2. Lig, Mısır vesaire. Beşlik arkadaşlar. Bugün yine canlı gruplarda, skor grubunda coşacağız arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. İnadına arkadaşlar gruplarım ücretli. İnadına gruba giren herkes kazanacak arkadaşlar. Siz sadece izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı kazançlar. Tek kelimem güvenen kazanır. Gerisi umurumuzda değil. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.